Hepinize yeni videodan selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hiveos nasıl kurulur? Bunu anlatacağım. Kısa basit bir anlatım. İnternette dolaşan çok Hiveos kurulumu var ama iki bin yirmi bir hani güncel bir paylaşım atalım dedim. Soran arkadaşlar da olmuş. Videoya başlamadan önce kanala abone olursanız sevinirim diyelim. Şimdi öncelikle Hiveos'un sitesine giriyoruz ve buradan beta imaj bölümünden zip dosyamızı indirmeye başlatıyoruz. Şöyle de basayım. Ben de şu anda inik. Bunu o yüzden kapattım. Bunun akabinde bir de Rufus programını indirmemiz gerekiyor. İster buradan indirebilirsiniz, ister gezginlerden indirin. Tamamen sizin opsiyonunuzda. Aşağıya linklerini bırakacağım. Bu iki programı indirdikten sonra bir de Hiveos hesabı açmamız gerekiyor. Bu Hiveos hesabını da zaten Hiveos'a girdiğiniz zaman hesap oluşturma bölümünden kolay bir şekilde açabilirsiniz. Şimdi bu iki uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar böyle bir şu Rufus'a giriş yapıyoruz. Hatta kapatayım, bir tekrardan şöyle giriş yapalım Rufus'a. Evet, Rufus'a böyle bir giriş yaptık. Bilgisayarımıza flash belleğimizi taktık. on altı gigabaytlık olur, otuz iki gigabaytlık olur. Tamamen sizin opsiyonunuzda. Taktıktan sonra şurada ön yükleme seçimi bölümünde seçe tıklayınca burada indirmiş olduğunuz Hiveos Beta imajını tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra başka hiçbir ayarla oynamadan direkt başlat butonuna tıklıyoruz. Biraz bekletiyor. Bu ekranda biraz bekleyeceğiz. Evet, tüm veriler yok edilecek dedi. Tamam dedik. Bölümler siliniyor. Şimdi bu, e, yazılım yapmaya başlayacak. Tahmini on beş yirmi dakika, belki yarım saat bile sürebilir ve bel-, belki on dakikaya da düşebilir. Bu dolsun, tekrardan devamında anlatalım. Tekrardan merhabalar dostlar. Az önce video çektim fakat kayıt almayı unutmuşum. Rufus tamamlandığında burası yüzde yüz olacak ve hazır yazacak. Onun haricinde yapmanız gereken tek işlem bunu buradan kapat butonuna basmak olacak. Akabinde flash belleğimiz takılı kalıyor ve buradan Hiveos'a giriyoruz ve şimdi bir çiftlik oluşturacağız. En önemli nokta burası. Çünkü bu çiftliği oluşturamazsak sistemi çalıştıramayacağız. Buradan eğer bu çiftlik girişi yoksa şu artı butonundan yeni bir çiftlik kurabiliyorsunuz. Burada A S I C makinesi mi yoksa ekran kartıyla mı işlem yapacağımızı soruyor. Biz ekran kartı kullandığımız için add rig diyoruz. Buraya bir istediğiniz ismi koyabilirsiniz. Koyduktan sonra başka hiçbir ayarı değiştirmeden add tuşuna basınca böyle bir ekran gelecek. Bu sizin Hiveos sisteminizin kullanıcı adı ve şifresi. Siz her ihtimale karşı bunun da ekran görüntüsünü alın. Bilgisayarınızda kalsın. Yapmamız gereken şey Download Ring Conf diyor. Bunu aldık ve indirdik. İndirdikten sonra yapmamız gereken işlem bu bizim flash belleğimizin içerisi.
Şu inen ring conf dosyasını kopyalayıp flash belleğimizin içine yapıştır diyoruz. Ve yapıştırdıktan sonra bunu kapatıp flash belleğimizi içinden çıkartabiliriz. Evet dostlar, flash belleği çıkarttıktan sonra yapmamız gereken tek bir şey var. O da çiftliğimize giriyoruz. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Normal bu rig I D'yi aldık. Ondan sonra ana ekrana dönüyoruz. Buradan wallet kısmına basıp bir adet cüzdan oluşturmamız gerekiyor. Burada coin olarak Ethereum, Doge hangisini tercih ediyorsanız ben Ethereum kazacağım. Ve de bir cüzdan adresi istiyor. Bu cüzdan adresi sizin kazım yapabileceğiniz bir cüzdan. Yani bunu yanlış girerseniz, farklı girerseniz, eksik girerseniz vesaire e, para sizin hesabınıza gelmez. O yüzden de ben Binance üzerinden bu cüzdan adresini alıyorum. Siz farklı borsalar üzerinde alabilirsiniz. Ben Binance için göstereyim. Burada cüzdan özeti diyoruz. Burada bekliyoruz biraz. Burada ana hesap dedik. Buraya E T H yazıyoruz. Ve Ethereum'daki yatırma kısmına tıkladıktan sonra ağ seç diyor. Bu özellik yeni geldi. Burada R C yirmi ağını seçiyoruz. Ve şu bizim cüzdan adresimiz. Bu cüzdan adresini kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz ve bu cüzdana bir isim vermemiz gerekiyor. Kripto diyelim. Ve akabininde tamamlıyoruz. Ve bizim cüzdanımız da oluştu. Şimdi kalanını diğer ekranda göstereceğim. Evet dostlar, şimdi sisteme flash belleği taktım. Çalıştırmadan önce bakın benim şu altta gözükür. Sistem direkt U S B ile başlamayabilir. Bu benim anakartımda böyle. Buradan U E F I olarak bunu flash belleği seçmemiz gerekiyor. Ve seçtik. Şimdi F on'la sıfırlayıp sistemi tekrardan başlatacağız. Şimdi bekliyoruz. Evet dostlar, şimdi sistem açılıyor. Hiveos ekranı böyle bir ekran. Şimdi burada bekletecek. Ana ekrana geldiği zaman sizinle tekrardan iletişime geçeceğim. Şu anda Hiveos sistemi böyle kendini tanıtıyor bilgisayara. Yani anakarta diyelim. Bunun akabininde başlangıç ekranında tekrardan bilgilendirme yapıp nasıl uçuş takımı kurup sistemi çalıştırabileceğiz, bunu göstereceğim birazdan. Şimdilik beklemede kalalım. Evet, şu anda Hiveos ekranı geldi. Görmüş olduğunuz gibi.
Burası Hiveos'un ana ekranı. Şimdi şöyle sabitleyelim. Şimdi telefona geçeceğiz. Bir uçuş sayfası oluşturacağız ve sistem otomatikman başlayacak. Devamını birazdan anlatacağım. Şu anda sistem ekran kartımı tanıdı. Ama bir uçuş sayfası oluşturmadığım için şu anda işlem yapmıyor. Şimdi bir uçuş sayfası oluşturalım. Akabininde tekrardan devam edeceğiz. Evet, şimdi Hiveos ekranımızdayız dostlar. Burası bizim çiftliğimiz, kurduğumuz. Bu beş bin watt çekiyor yazdığına bakmayın. Ee, burada görüyorsunuz bir roket işareti var. Yani bir uçuş sayfası oluşturulmamış. Bu uçuş sayfasını oluşturmak için de yapmamız gereken Fishlist'e basıyoruz. Buradan Ethereum kazacağız. Az önce bir cüzdan oluşturmuştuk biliyorsunuz ki. Bu cüzdanımızı seçeceğiz. Burada da hangi havuzda kazım yapmak istiyorsak, ben Ethermine'da yapıyorum. Buradan Ethermine'e girdikten sonra Avrupa ve Asya sunucularını aktif edip Apply diyoruz. Ve burada da hangi miner programıyla kazmak istiyorsak onu seçmemizi istiyor. Ben Phoenix Miner kullanıyorum. Ve Create dedikten sonra bu benim uçuş sayfam oluyor. Şimdi tekrardan başa dönüyoruz. Bakın burada zaten uçuş takımımızı görüyoruz ama biz buradan madenciliğimize gireceğiz. Bu bizim kartımız okudu. Buradan uçuş takımına geldikten sonra bu roket işaretine basıyoruz arkadaşlar. Ve Apply dedikten sonra şimdi bu ekrandan geçip direkt karşı ekranımı açacağım. Oradan devam edeceğiz. Evet, şimdi oradan işlem yaptıktan sonra ilk önce Phoenix Miner'ı indirmeye başladı. Bu indirmeleri de yapsın. Kusura bakmayın, normalde benim zaten bir rigim var. Bunu şahsi bilgisayarımda size video çekmek için gösteriyorum. Şimdi bu kurumlar devam etsin. Zaten kazıma başlayacak. O ekranda da tekrar sizlere bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda madenci Phoenix Miner'ı kurdu. Kartımızı gördü. Şimdi D A G oluşturuyor ve birazdan mining'e başlayacak. Şu an elli yedide oluşturuyor. Aslında bu ekranla bir işiniz yok. Sadece sistemi görmek için, yani bir monitör takmanıza gerek yok. Uygulama üzerinden zaten her şeyi takip edebiliyorsunuz. Ben detaylı bir şekilde gözüksün diye böyle oluşturdum. Şimdi birazdan kartımız kazıma başlayacak ve Hiveos ekranından yapılması gereken ayarları göstereceğim. Evet, bu kart şimdi yirmi beş M H'la kazım yapmaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir ekran. Aslında biz bütün ekranı telefon uygulamasından veya web sitesi üzerinden halledebiliyoruz. Şimdi geçelim uygulamaya. Oradan yapılması gereken ayarları sizlere göstereceğim.
Evet, şimdi çiftliğe tekrardan döndük. Bakın görmüş olduğunuz gibi zaten kazım yapmaya başladı. Bir işçi bir ekran kartı diye. Tekrardan göstereyim. Worker'a girdik. Buradan madenciliğe tıkladık. Bu bizim kartımız. yüzde yirmi sekiz fan hızında elli dört derecede çalışıyor. Şimdi burada yapmanız gereken belli başlı ayarlar var yapmak isterseniz eğer. Ee, öncelikle bunu en sağa kaydırıp şu al ayarlarından popüler ayarlara girip işte burada nedir? Ethereum'u seçtik. Burada bakın popüler ayarlarda en üstteki ayar buymuş. Bu ayarı apply'ledik ve şimdi kartımızın M H'ı birazdan bir artış gösterecek. Çünkü kartın ayarlarını değiştirdik. Onun akabininde bu ekrandan dostlar Power Actions bölümünden resetleyip kapatıp kapatıp otuz saniye sonra başlatma gibi özellikler de mevcut. Şimdi biz yaptığımız ayarları tekrar gözden geçirelim. Bu şekilde sistemimiz mining yapıyor. İsterseniz buradan fanınızı belirleyebilirsiniz. Dilerseniz şu bölümden, otofan bölümünden sisteminizin yüzde kaç fan hızında çalışması gerektiğini, minimum fan hızını, maksimum fan hızını belirleyebilirsiniz. Tamamen sizin opsiyonunuzda. Şimdi evet bakın kartın M H'ı yirmi sekize çıktı. yirmi sekiz M H'la şu anda bu sistem kazım yapıyor. Hiveos ekranında bu şekilde kafanıza takılan herhangi bir soru vesaire bulunduğu zaman, e, bana yazabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Hiveos sistemi bu kadar basit bir sistem. Dediğim gibi monitöre ihtiyaç olmadan bu arayüz içerisinde her şeyi yapma imkanınız mevcut. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.